Rüyada kedi satın almak. Rüyada kedi aldığını görmek aile hayatında kazanılacak olan mutluluk ve sevince delalet eder. Rüyada kedi almak, rüya sahibinin insanlar tarafından saygı gören ve sevilen birisi olacağı demektir. Kişinin uzun çalışmalar sonucu zafere ulaşacağı, neşesinin yerine geleceği, olaylar yaşayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kedi emzirmek. Rüyada kedi emzirdiğinizi görmek, yaşamın güzel hale geleceğine, sorunların varlıklı kişiden destek sayesinde çözüm bulacağına delalet eder. Rüyada kedi emzirmek, rüyayı görenin çocuğunun güzel makama geleceği demektir. Kedi emzirdiğini gören kişi huzura, feraha, berekete, paraya kavuşacağı manasına gelir. Rüyada kedi satın almak. Rüyada kedi aldığını görmek aile hayatında kazanılacak olan mutluluk ve sevince delalet eder. Rüyada kedi almak, rüya sahibinin insanlar tarafından saygı gören ve sevilen birisi olacağı demektir. Kişinin uzun çalışmalar sonucu zafere ulaşacağı, neşesinin yerine geleceği, olaylar yaşayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kedi tüyü görmek. Bir kimsenin rüyasında kedi tüyü görmesi, o kişinin içinde bulunduğu bugünlerde kendini sağlıklı ve güçlü hissedeceğine ve bütün işlerinde kolaylıkla halledeceğine tabir olunmaktadır. Bir başka yoruma göre dünyada kedi tüyü görmek, kişinin sevinç ve refaha kavuşacağı, başkaları ile dostluk, arkadaşlık kuracağına delalet eder. Rüyada büyük kedi görmek. Erkek kedi evladın, düşmanın, hırsızın ve söz taşımanın işaretidir. Rüyada kocaman büyük bir kedi görmek, kişinin şanlı ve büyük kimseler nezdinde yüksek mevkiye çıkacak demektir.
Rüyada büyük kedi görmeniz bir kişinin arkasından çekiştirdiğinize tabir edilir. Bazı tabircilere göre rüyada büyük kedi görülmesi rüyayı gören kişinin önemli bir işten büyük kazanç kazanacağı ve üstün önemli biriyle uzun süre dost olarak kalacağı anlamına gelir. Bazen büyük kedi hüzün ve kederdir. Rüyada iri yarı kocaman kedi gücü ve yaratıcılığı temsil eder.